Selamünaleyküm takipçilerim. Hayırlı günler. Dün horozumuzun ötüşünü çekmiştik. Maşallah herkes de çok beğenmiş. Onu şimdi tutabilirsem, elim alırsam biraz ondan sohbet edeceğiz bakalım. Bugün kümesimizde girelim. Ee, o maşallah yumurtalar almak lazım. Zurasına dolmuşlar. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Bak seni herkes bir kere daha ötsün diyorlar. Gel. Gel. Hadi bakalım. Ana. Ne oldu? He? Evet, horozumuzu yakaladık. Bak, bak. Hadi selam çak, selam çak. Ya. Dün öttün ya, herkes senin ötmeyin. Bak tamam, yem vereceğim sana, tamam. Gel bakalım. Gel şöyle gel. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle sevem seni, sevem bak. Ha, tamam. Yok. Olmaz ki. Niçin? Gel. Aa, hadi yem ye. Al. Bak, herkes sana bakıyor. Şöyle bir bak. Herkes seni izlemek istiyor. Al. Hadi. Hadi. Hmm. Tamam, bırakacağım birazdan seni. Bırakacağım. Şöyle bir göstereyim dedim. Bilmiyorsan. Tamam, bırakacağım, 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 bırakacağım. Bak şöyle bir selam çak. Selam çak önce. Önce bir selam çak. Ha. Şöyle bir selam çak. Ha. He, bak. Hadi seni koy bırakacağım. Haydi bakayım. Ha. Ne var bunda korkacak ha? Ha. Hı. Hı, biri yetişemedim diye ya.
Hı. Geldi benim şey. Gel buraya. Gel. Gel seni de çekeyim gel. Gel bakalım buraya. Gel. Gel. Gel yanıma. Gel. Gel buraya. Şuna bak. Şuna bak. Ha. Gel. Ha. Gel. Ha. Isırmak yok. Isırmak yok. Gel yanıma. Ha. Gel yanıma gel. Ha. Gel. Ha. Ama inşallah şey yapma ya. Ha. Bak. Gel. Ha. Hmm. Öyle ötülmez böyle ötülür diyor. Evet, şu anda dinlenme moduna girdi. Tamam. Hayırlı günler sizlere.